Merhaba sevgili izleyiciler, gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Gündem sık sık değişiyor, yeni sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kiminle konuşacağız? DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Emin Ekmen'le konuşacağız. Emin Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Ferit Bey.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu sorayım. Sosyal medya hesabınızda da gördüm. AK Parti'de eski milletvekili ve AK Parti'nin kuruluşundan bu yana AK Parti içerisinde bulunan Sayın İhsan Aslan yaptığı röportajlar nedeniyle ve kitabıyla ilgili biz de röportaj yapmıştık. Disiplin kuruluna sevk edildi Düneyin. Bu gelişmeyi ve bununla birlikte yine eski milletvekili Galip Ensarioğlu'na da soruşturma açılmasını daha önce bu iki ismi de tanıyan, onlarla birlikte AK Parti'de siyaset yapan biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce Sayın İhsan Aslan'la ilgili kısma değinmek isterim. İhsan Bey yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 3 yıldır gazeteci Ayşe Karabat ile birlikte bir nehir söyleşi ile bir hatırat hazırlıyordu. İki cilt halinde yayınlandı. Biri kendisiyle yapılan bir söyleşi, öbürü ise başta Kürt meselesi olmak üzere Türkiye'nin sorunları ile ilgili o zamanında yapmış olduğu açıklamalar, raporları içeriyor. Dolayısıyla bu bugünkü gündem, yani sizin kendisiyle röportajınız oldu, BBC'nin olduğu değişik yerlerde haberler çıktı. Aslında neredeyse 3 yıllık bir çalışmanın ürünü. Bugüne özel bir şey değil. Ve İhsan Bey Türkiye'de insan hakları mücadelesine, aktivizmine büyük emeği olan, Mazlumder Genel Başkanı iken ilk kez Kürt sorunu çalıştayı yapıp İslami kesimin gündemine bu meseleyi koyan, Halepçe'den sonra efendim sınırlarımıza gelen büyük insani yığınaktan sonra oraya ilk insani yardımı götüren ve yeri geldiğinde PKK'nın elinde bulunan esir askerlerimizin kurtulması için risk alıp çaba sarf etmekten çekinmeyen biri. Dolayısıyla benim kendisine dair şahitliğim uzun ömründe hakka, adalete, insan haklarına, kişi onuruna saygıyla ve mücadeleyle geçmiş bir ömrü var. Kendi hayatını merkeze alan samimi bir yüzleşme içeriyor kitap. AK Parti nereden başladı, niye bu hale geldi, nasıl bu hale geldiği yorumluyor. Biraz da gazeteci arkadaşımızın sorularıyla gidişat şekilleniyor. Bu tabii ki açılan disiplin soruşturması trajik bir vaka. Yani insanların hafızasını silebilir miyiz? İhsan Aslan'ın veyahut da Emin Ekmen'in AK Parti'yi nasıl hatırladığını ve AK Parti'nin niçin değiştiğini anlatma hakkı yok mudur? Eğer AK Parti bugün gelinen noktada doğru ve haklı olduğunu iddia ediyorsa o zaman İhsan Bey'in anlatımı onlara güç vermelidir. Evet, biz bu hatalardan vazgeçtik. Artık yepyeni bir AK Parti'yiz, devletçiyiz, milliyetçiyiz, güvenlik politikalarını doğru buluyoruz. Türkiye dört bir tarafı düşmanlarla çevrili bir ülke, biz de bunları yapmak zorundayız diyebiliyorlarsa İhsan Bey'in anlatımlarından memnuniyet duymaları lazım. Ama İhsan Bey'in anlatımlarından duyulan rahatsızlık aslında İhsan Bey'den duyulan bir rahatsızlık değil. AK Parti liderliğine başta Sayın Erdoğan olmak üzere AK Parti Genel Merkezi'ne İhsan Bey'in tuttuğu aynadan duyulan bir rahatsızlık. Yani geçmişleriyle yüzleşmekten rahatsız oluyorlar. Bu yüzleşme bugün olmayabilir. İhsan Bey bugün bunu yapmayabilir ama yarın bir başkası bunu yapacaktır. AK Parti kendi siyasi tarihinde binlerce, on binlerce yöneticinin dönemsel hizmetlerde bulunduğu bir parti. Peki farz edelim ki İhsan Bey bir şekilde bu samimi yüzleşmeden kaçındı. Bütün bunlar yaşanmamış mı kabul edilecek? Sezai Karakoç, Üstad Sezai Karakoç'un, o da Diyarbakırlı hemşeriniz biliyorsunuz, ifade ettiği gibi konuşması gerekenler sustuğunda tarih de mi susacak? Bütün bunlar hiç yaşanmamış mı olacak? Bence AK Parti'nin ıskaladığı şey bu soruşturmanın ki MKYK gibi içinde çok farklı ve hala umut veren insanların olduğu bir yerden oy birliğiyle geçmiş olması utanç vericidir. Yani bugün AK Parti MKYK'da olup oy birliğiyle bu soruşturmaya oy veren hiçbir arkadaş yarın haktan, hukuktan, vefadan, insan haklarından vazgeçmesin. Bu utancı da ömür boyu taşıyacaklardır.
Peki bir Galip Ensarioğlu'na soruşturma açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onda da bir ilginçlik var. Galip Bey'in ifadesine göre CİMER'e bir mesaj gitmiş. O savcılığa gitmiş. Savcı 2005'te 19'da soruşturma açmış. Olay 2015'te. Ama benim aslında ilgimi çeken şey şu oldu. Galip Bey bu soruşturma nedeniyle kendini şöyle savunuyor. O tarihte Türk Devleti YPG'yi terör örgütü kabul etmiyordu. Hatta 1700 YPG'li Türkiye'de tedavi gördü. O zaman sıradan insanlar için şöyle bir tablo var. Ya bugün beka meselesinin göbeğinde olan bir örgüt bir dönem Türkiye için meşru imiş ve 1700 savaşanını Türkiye burada tedavi etmiş, öyle mi? Bu tutarsızlığı bir kere daha bize hatırlattığı için Galip Bey'e ve savcı arkadaşa herhalde teşekkür borçluyuz.
Bir de Bülent Arınç meselesi var. AK Parti'nin kurucularından birisi. Siz de yakından tanırsınız. Birlikte de siyaset yaptınız. Onun önce televizyonda yaptığı bir açıklama vardı. İşte Demirtaş'la Kavala, Demirtaş'ın kitabından söz etmişti. Ardından önce Cumhurbaşkanı'nın ona yönelik ciddi bir eleştirileri oldu. Daha sonra dün Bahçeli'nin çok sert eleştirileri oldu. Ve kendisi Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden dün istifa etti. Bugünkü grup toplantısında kendisine yönelik eleştiriler gerçi halen devam ediyordu. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Yani Bülent Arınç gibi bir parti içerisinde kendi deyimiyle özgül ağırlığı olan bir kişiyi tamamen siyasetin dışına itildi diyebilir miyiz? Bu istifa kararıyla gerçi AK Parti'den istifa etmedi henüz.
Bülent Bey uzunca bir süredir siyasetin dışındaydı. Yüksek İstişare Kurulu eski meclis başkanları ve başbakanlarını dışarıda konuşturmamak üzere kurgulanmış bir yapıydı. Bunu doğru anlamak lazım. Çünkü devletin gidişatına ve siyasetin yanlışlıklarına müdahale hakları yok. Ama onlara şu söyleniyor. Siz burada üyeyseniz dışarıda konuşmamalısınız. Oraya girmek dışarıda konuşmamayı kabul etmek anlamına geliyordu aslında. Bununla birlikte Bülent Bey yaklaşık 6-7 yıldır AK Parti siyasetinin dışında. Herhangi bir şeye, yanlışlıklara müdahale edemiyor. Özellikle FETÖ ile mücadeledeki yargı hataları ve daha birçok konuda zaman zaman sızlanmalarını biz de izliyoruz. Ben Bülent Bey'in hala AK Parti'de niye istifa etmediğini anlamış değilim. Oğlunun hala rotamız belli, reisimiz belli demesini anlamış değilim. Bugün Tayyip Erdoğan geldiği noktada Alaaddin Çakıcı'yı Bülent Arınç'a tercih etmiştir. Devlet Bahçeli Ali Babacan'a tercih etmiştir. Terk etmiştir. Hal buyken, durum buyken Sayın Arınç'ın tırnak içinde AK Partilik için bu kadar ısrarla mücadele ediyor oluşunu yadırgıyorum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı çok ağır bir konuşma yaptı. Ama Sayın Arınç'ın Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa mektubu adeta bir özür metni. Ne Sayın Bahçeli'ye ne Sayın Erdoğan'a hiçbir eleştiride bulunmuyor. Hatta Sayın Erdoğan'a olan güveni ifade ediyor. Eyvallah Bülent Bey de kusura bakmasın. Eğer hala Erdoğan'a güveniyorsa bir gün Erdoğan'dan tokat yer, öbür gün Devlet Bahçeli'den hakaret yer. Yapacağı da bir şey yok. Bu zillete kendisi katlanıyor.
Peki Emin Bey, onun öncesinde şu vardı, biraz önce siz de söylediniz. Alaaddin Çakıcı'nın ana muhalefet genel başkanı, CHP'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit mektupları vardı. Ve o günden bugüne kadar iktidar cenahından Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere hiçbir ses çıkmadı. Ancak Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Bahçeli kendisini dava arkadaşı olarak değerlendirdi ve sahiplendi. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Çünkü Türkiye yaklaşık 2 haftadır bir de bu meseleyi konuşuyor.
Bir kez Alaaddin Çakıcı'nın durup dururken Sayın Kılıçdaroğlu'na hakaret etmesinde bir basit sıradan bir durum olarak kabul algılamamak lazım. Benim gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir saldırıyı hak edecek herhangi bir söylemi olmadı. Bu saldırı ben bir planlı bir saldırı olduğunu ve yeniden reform söylemini kullanan Tayyip Erdoğan sınırlarını hatırlatan bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Malumunuz 95 yılıydı herhalde. Tansu Çiller Susurluk soruşturmasından sonra bu ülke için kurşun yiyen de kurşun atan da şereflidir demişti. Bugün geldiğimiz nokta bize Alaaddin Çakıcı'nın devlet hizmetlerini hatırlatıyor. Herkesin bir, daha doğrusu Türk yargısının bir suç örgütü lideri olarak tescil ettiği, hakkında birçok kesinleşmiş dava hükmünün bulunduğu, bir takım soruşturmaların devam ettiği bir kişiyi ne olduğunu bilmediğimiz devlet hizmetleri üzerinden sahiplenmek, siyaseten de, hukuken de, vicdanen de, ahlaken de kabul edilebilir bir durum değildir. Burada Sayın Erdoğan maalesef yörüngesini şaşırmış bir şekilde bir gün bu ittifakın bir unsurunun içinde, diğer gün diğer unsurun içerisinde hırpalanıp durulmaktadır. Kendisi de durumundan memnundur ki Sayın Bahçeli'nin bu yöndeki açıklamalarına, sahiplenen açıklamalarına, Çakıcı'nın Kemal Bey'e olan tehditlerine ve hakaretlerine cevap bile vermedi. Hatta bir genel başkan yardımcısı bir konuşmada Kılıçdaroğlu'na bir tehdit gitmiş. Kılıçdaroğlu ağlıyor diyor. Yani tehditi meşrulaştırıyor, normalleştiriyor. Kemal Bey'i suçluyor bir de üzerine üstlük. Artık doğrusu bu söylemlerin akıl, vicdan, izan ile değerlendirilebilir bir yönü yok. Hayretle ve şaşkınlıkla izliyoruz diyeceğim. Bütün hayret ve şaşkınlık eşiklerimiz geçmişte aşıldı. Acıyarak, üzüntüyle izliyoruz diyebilirim.
Peki Sayın Ekmen, bugün Cumhurbaşkanı grup toplantısında konuştu. Kürt sorunu yoktur dedi. Akıllara şu geldi. 2005 yılında Diyarbakır'daki konuşması geldi. Kürt sorunu vardır, benim sorunumdur. Geçmişte devletin yaptığı yanlışlar nedeniyle bu sorun büyümüştür dedi. Bugünkü konuşmasında da kayyumların bölgede bir sistem oturttuğunu söyledi ve Kürt sorunu yoktur dedi. Siz DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısınız. Daha önce de dediğim gibi AK Parti'de özellikle Kürt sorunu konusunda kafa yoran bir insansınız. Çözüm sürecinde akıl insanlar heyetinde yer alan bir kişisiniz. Siz bu konuşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten siz bu bir de son dönemde bu bölgedeki kongrelerinizi yaptınız Sayın Ali Babacan'la birlikte. Sizce Kürt sorunu artık yok mudur?
Sayın Erdoğan bunu ilk kez söylemiyor. Hafızam beni yanıltmıyorsa 2015'in sonunda Balıkesir'de yaptığı bir konuşmayla ne Kürt meselesi kardeşim ya diye Demirelvari işte öğretmen olamıyor musun, asker olamıyorsun, polis olamıyor musun diye soru soran bir konuşma yapmıştı. Dolayısıyla bugün Sayın Erdoğan'ın Kürt meselesi yoktur demesi bizim açımızdan yeni bir durum değil. Üzerinde yeni bir değerlendirme yapılacak bir durum da değil. Kendisi gerek AK Parti siyasetini, gerek yerel kadrolarını, gerek merkez kadrolarını, gerek ittifakını uzunca bir süredir bu eksen üzerine oturtmuş durumdadır. Güvenlikçi politikalarla geçmişteki red, inkar ve asimilasyon politikalarına dönen bir tutum içerisindedir. Bu noktada bir değerlendirme yapmayı lüzumsuz bulurum. Ama Deva Partisi açısından Deva Partisi kendi programında Kürt meselesinin varlığını tespit eden, Kürt meselesinin bütün boyutlarıyla ele alan, başta demokratikleşme, Türkiye'nin demokratik standartlarının yükseltilmesi, vatandaşlık tanımının ve uygulamalarının kapsayıcılığı, ana dille ilgili bütün sorunların kapsayıcı bir şekilde ele alınarak çözüme kavuşturulması, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, kayyum politikalarının reddiyesi gibi birçok önemli detayı büyük bir incelikle programına işlemiş bir partidir. Genel Başkanımızın Diyarbakır ve Van konuşmaları gibi iki önemli konuşması da izlendiğinde Deva Partisi'nin bu meseleye yaklaşımı açıkça görülecektir. Örneğin Van'da bir cümlesi, bu ülkede Kürtler var, Kürtçe var, bunu kabul etmek zorundasınız, buna saygı göstermek zorundasınız şeklinde olmuştur. Keza Van'daki işkence ile öldürülen vatandaşımızın ziyareti ve konuşmasında buna geniş bir yer ayırması, Uğur Kaymaz, Mardin'de Uğur Kaymaz'dan, Diyarbakır'da Ceylan Önkol'dan, yani yakın dönem hafıza tazeleyen çok ciddi insan hakları ihlallerinden bahsetmesi ve yine insanların doğmakla elde ettiği hakların bir alverle, bir pazarlıkla değil, tanımakla hayata geçirileceğine dair vurgusu çok önemlidir. Tanıma kelimesi özenle seçilmiş bir kelimedir. Gerek parti programında gerekse de konuşmalarda. Buradaki temel yaklaşım ne bir pazarlık ne bir siyasi süreç gerektirir. Devletler vatandaşlarının din, dil, etnisite, mezhep gibi farklılıklarını hem tanımak hem teminat altına almak zorundadırlar. Bu farklılıklar dilde olduğu gibi, etnisitede olduğu gibi doğuştan olabilir.
Evet.
Din, düşünce ve ideolojide olduğu gibi sonradan tercih edilmiş ve kazanılmış olabilir. Bu noktada Deva Partisi'nin tutumu çok nettir.
Evet.
Sayın Ekmen, şunu sorayım. Dediğim gibi son 2 haftadır özellikle Maliye ve Hazine Bakanı istifa etmesinden sonra kurda bir düşüş oldu ama yeniden yükselişe geçti şu anda. Demokrasi, ekonomi ve hukuk alanında reformlar yapacağız diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu dönemde bu kadar kutuplaşmanın böyle yükseldiği bir dönemde reform yapılabilir mi? Özellikle hukuk anlamında ki zaten Bülent Arınç'ın da aslında istifa etmesine sebep olan konuşmanın da ana temelinde o vardı. Siz nasıl reform yapabilirler, reform yapabilirler mi bu konuda?
Bir irade sahibi olurlarsa reformlara başlamalarına gerek yok. Bir sürü gündelik sorun var. İnsanlar her gün birçok ihlalle karşı karşıyalar. Gençler adil ve rekabetçi bir yarış ortamından uzaklar. Türkiye'nin çok ciddi bütçeleri israf kabul edilebilecek projelere ve yerlere harcanmakta. Eğer samimi olarak bir şey yapmak istiyorlarsa önce yargı üzerindeki baskıyı sonlandıracaklar. Ve hakim ve savcıların bir karar vermeleri halinde başlarına bir iş gelebileceği kaygısından kurtulmalarını sağlayacaklar. Örneğin Bülent Bey'in ifadeleri üzerine Tayyip Bey bir kez daha Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş üzerinden yargıya doğrudan talimat anlamına gelebilecek beyanatlarda bulundu. 20 yıllık bir iktidarın 20. yıldan sonra reformdan bahsetmesi bir kez tek başına komedidir. Yani 20 yıl boyunca her ne yaptıysanız yapmışsınızdır. 20. yılda yeni bir şey yapmanız değil, yaptıklarınızı güçlendirmeniz lazım. Zaten gerek Bülent Arınç'ın konuşmasından sonra Bülent Bey'in yaptığı, Tayyip Bey'in yaptığı konuşma, gerekse de bugün gruptaki konuşma en büyük reformu başkanlık sistemi olarak tanımlıyor ve reform söyleminin sadece ekonomi ve yabancı sermaye için gerektiği kadar yapılacağını söylüyor. Yani Ankara'daki bir gencin ihtiyacı olan yargı ve adalet reformu, Diyarbakır'daki bir vatandaşın ihtiyacı olan yargı ve adalet reformu olmayacak. Bunu açıkça ifade ediyorlar. Yabancı sermayenin ihtiyacı olan bir takım düzenlemeler yapılabilir. Onu da bilmiyoruz. Yani bugün bir şey söyleniyor, yarın başka bir şey söylenebilir. Dolayısıyla burada AK Parti'den yeni bir reform beklenemeyeceği gerek Çakıcı tartışması, gerek Bülent Arınç tartışmasıyla bir kere daha tescil edilmiştir. Sadece sabah erken kalkanın Tayyip Bey'e verdiği tavsiyelerle Tayyip Bey'in Bir rota şaşkınlığı söz konusudur. Bir gün yüksek dozda yargı adalet reformundan bahsederken ertesi gün en büyük reformu zaten yaptık, yeni bir reforma ihtiyaç yok diyebilmektedir. Ekonomideki de kur düşüşünün atama yapılmadığı 30 saatte olduğunu hatırlatırım. Yani 8.50'den başlayan dolar 7.50'ye kadar düştü. Şimdi tekrar 8'i gördü. Dolayısıyla ekonomi o kadar kötü yönetiliyor ki bir yönetimsizlik hali bile piyasalarca mevcut durumdan daha olumlu olarak kabul edilmiştir ve kur o şekilde gevşemiştir.
Peki Sayın Ekmen, şimdi diyorsunuz ki hani bunlar reform yapmayacak da ekonomi dış sermayeyi buraya getirebilmek için bir defa. Şimdi ekonominin de temeli güvene yatıyor. Güvenin olmadığı bir yerde kimse sermayesini oraya koymaz. Şimdi hukuk ve demokrasi alanında reform yapılmazsa bu ekonomiyle, bu kurla baş edilebilir mi?
Vallahi edilemediği ortada, edilemeyeceği de ortada. Tayyip Bey'in 20 yıldır defalarca kez test ettiği hatalı görüşlerini bir kere daha pratiğe geçirmek suretiyle test ettirmiştir. Daha önce bana yetki verin, bu kardeşiniz faizle, enflasyonla nasıl mücadele ediyor dediğini hatırlıyoruz. Dönemin Merkez Bankası Başkanı ve ekonomi yönetimini faiz artırımıyla ihanetle suçladığını biliyoruz. Ama bugün dünyadaki en büyük faiz Türkiye'de. Kim faizci, kim faiz lobisi?
Evet.
Avrupa eksi faizle borçlanabiliyorken Türkiye %15 faizle borç bulamıyor.
Evet.
Bütün bunlar artık herkesin gözü önünde yaşanıyor ve bu ekonomik sonuçlar pazar ve market enflasyonuna da doğrudan yansıyor. Bunun bu şekilde yönetilemeyeceği bir kez daha görülecektir.
Son bir soru, kısa bir cevap rica edeceğim. Süremizi de doldurduk. Siz bu AK Parti'deki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Özellikle eski milletvekilleri hakkında soruşturma açılması, konuşan diğer milletvekillerinin disipline sevk edilmesi, kuruculardan Bülent Arınç'ın bu derece ağır eleştiriler, rencide oldum diyebilecek derecede eleştiriler üzerine bir kuruldan istifa etmesi. Siz AK Parti'nin gidişini nasıl görüyorsunuz? Bir parçalanma, bir bölünme olur mu?
AK Parti yok, bölünme beklemiyorum ama dağılma seçmen nezdinde olabilir. Maalesef AK Parti korku ve rant siyasetiyle kendi kadrolarını kontrol altında tutabilmektedir. Kimileri başlarına ne geleceği korkusuyla, kimisileri ise kendilerinin ve yakınlarının elde ettiği rantlarından mahrum kalacağı korkusuyla AK Parti'den kopamıyor. Ama herhangi bir korku duymayan, herhangi bir rant siyasetine dayanmayan vatandaşlarımız kendi tercihlerini özgürce değiştirebiliyorlar. Bugün %37 Türkiye'de kararsız bir kitleden bahsediliyor. AK Parti oyunda çok düzenli bir düşüşten bahsediliyor. AK Parti siyasi ömrünü tamamlamıştır. Bakınız, bir tartışma bir organizasyonun canlılığına delalet eder. Eğer bir organizasyonda tartışma dahi yapılamıyorsa bu artık ömürlerini tamamladıkları, Siyasi ömürlerinin dolduğu gibi biyolojik ömürlerinin de kısa sürede dolacağına delalet eder. AK Parti adına hikayenin başlangıcı açısından üzüntü verici bir durum.
Evet.
Baktığımızda bu kaçınılmaz durumu yaşamak zorundaydık. Türkiye küçük bir ülke değil, insan sermayesi çok büyük bir ülke. Mutlaka kendi yolunu çizecektir ve Türkiye'yi gelecek yüzyıla taşıyacak kadrolarını bir şekilde iş başına getirecektir.
Sayın Mehmet Emin Ekmen Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili Medyascope izleyicileri, DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen Bey ile konuştuk, gündemi konuştuk. İhsan Arslan'ın disipline sevk edilmesi, Galip Ensarioğlu'na soruşturma açılması, Bülent Arınç'ın Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa etmesiyle ilgili son gündemi değerlendirdik. Kendisine teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.